Yozgat'ın marketteki birinci adresi Gimat, Lise Caddesi'nde yenilenen modern yüzüyle müşterilerine kapılarını aralamaya hazırlanıyor. Gimat Yönetim Kurulu Başkanı Zafer Özışık, tüm açılışlarda olduğu gibi bu açılışa da davetiye basımı yaptırmazken, açılışı tüm Yozgatlılarla birlikte yapmak istediklerini duyurdu. Yozgat'ta alışveriş sektörünün marka yüzü Gimat, kurumsallaşma sürecini emin adımlarla sürdürüyor. Fiziki yenilenme sürecini Gimat tazeleniyor parolası ile büyük oranda tamamlayan Gimat, Yozgatlılara modern bir alışveriş imkanı sunarken, sağlığı, fiyat avantajı ve ürün kalitesiyle Yozgatlı'nın gönlündeki yerini koruyor. Lise Caddesi'ne yakışır modern bir konsepte kavuşan Gimat, 14 Ocak Salı günü saat 12'de açılacak.
Ben Yozgat'ı çok severim. Yozgat insanı her şeyin iyisine ve en güzeline layıktır. Bunu çok iyi bilirim. Bunun için de elimden gelen şahsım adına ne varsa yapıyorum. Yapmaya da devam edeceğim. Lise Caddesi mağazamız küçük geliyordu. Yoğun talepler vardı. Biz de biliyorduk bunu. Yandaki Fuzul Ev çıkınca orayı genişletme kararı aldık. Genişletiyoruz. 14 Ocak Salı günü saat 12'de tören yapmadan sade bir şekilde bir kurban kesip dualarla açacağız. Burada şunu üstüne basa basa belirtmek istiyorum. Davetiye dağıtmıyoruz. Ama açılışımıza bütün Yozgat halkını bekliyoruz. Salı 14 Ocak Salı saat öğle 12'de Lise Caddesi yenileniyor. İndirimler olacak, ikramlarımız olacak. Ben Yozgat halkına müteşekkirim. Şunu belirtmek isterim. Benim dışarıda hiçbir yatırımım yok. Bir Ankara'da evim var, bir de Mersin Toptancı halinde dükkan var. Biz Yozgat'tan kazandığımızı Yozgat'a yatırıyoruz. Kalbimiz, kazancımız, kabrimiz Yozgat'ta olacak. Farkımız da o. Diyoruz ya, kalbimiz, kazancımız Yozgat'ta, kabrimiz de burada olacak. Farkımız da o. Ben Yozgat halkına teşekkür ediyorum. Bize gösterdiği ilgiye, güvene layık olacağız. Olmaya da devam edeceğiz. Yozgat benim için olmazsa olmazım. Yozgat'tan hiçbir yere gitmeyi düşünmedim. Düşünmem de. Yozgat iki hane kalsa inşallah kalmaz da biri benim. Yozgat'ı ben çok seviyorum. Yozgat insanını seviyorum. Kanı gönüllü, hak ettiği yerde olmayan bir şehir. İnşallah hep birlikte Yozgat'ı daha iyi, güzele, ileriye doğru güzel şeyler yaparak Yozgat taşıyacağız. 14 Mart Salı günü saat 12'de Lise Caddesi'nde herkesi bekliyorum. Yozgat'ta büyükler abilerim, hanımlar bacılarım, küçükler kardeşlerim, teyzelerim, herkesi Gimat'ta orada ufak da olsa bir ikramımız olacak. Herkesi bekliyorum. Dostu istiyor. Alışveriş yapmanız önemli değil. Buyurun gelin. Orada bizim yanımızda olun.
İkramımızdan bir bardak çay için. Orada ikram edilen bir pastadan, çörekten ne verirse, Allah ne verdiyse oradan alın. Burada birlikte olalım. Gönül ne kahve ister ne kahvehane ister diyor. Gönül muhabbet ister, kahve bahane. Biz orada açılış herkesi bekliyoruz. Sizin aracılığınızla da Yozgat halkına teşekkürlerimi tekrar bildiriyorum.